Ne? En büyük skinle kazanma challenge mı? Evet, oyundaki en büyük skinle. Oyundaki bilmiyorum ama bendeki en büyük skin bu. Bununla kazanmaya çalışacağız. Tabii ki de yeniden gireceğiz. Şimdi oyuna geçelim ama oyuna geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bana çok güzel destek olursunuz. Çok mutlu edersiniz beni. Lütfen abone olun ve like atın. Bir adet beğeni tuşuna basın lütfen. Şimdi şu şarkı bir bitse konuşacağım ama niye böyle bir challenge yapıyorum? Çünkü yapmak istedim. Yani sonuçta özgürüm. Şu şeyi de değiştirmeyi unuttum ya, atlama efekti. İğrenç yeşil yeşil. Nereye gittiğimi görmüyorum ya. Yani sonuçta benim kanalım, hangi challenge'ı istersem onu yaparım. Ay buraya gelmeyin, gözünü seveyim. Çok güzel. Bu trambolin çok işime yarar. Bir dahakine istersem bacağımı kafamdan arkaya geçirme challenge yaparım. Yani sonuçta dediğimi yapmakta özgürüm. Şimdi şunları bir içeyim. Boş muhabbeti bir keselim. Öncelikle şöyle şöyle yapalım. Düzgün bir silahımız yok. Şurada mavi sandık var. Nerede lan bu mavi sandık? Mamut mu çıktı yani? Taramalısı varsa beni alır. <laughs> Ölüşe bak, çok kötü öldüm ya. Ya çok kötü silahlar çıktı ama. Benim suçum yok. Çok kötü silahlar çıktı. Aşırı kötüydü. At at. Herkesin olduğu yere atıp ki beni hemen öleyim. Allah kahretsin. Nereye gitti lan adam? Bir tane vurdum. Tamam. Bir şey zannettik, kaçtı. Halbuki elimizde beyaz silah var. Şimdi aşırı kötü bir başlangıç yaptık ama challenge biraz da böyledir. Düş bir de ölelim. Öl artık ya.
Öl ya.
Ya öl artık, bu silah boncuk mermisi mi atıyor ya? Plastik mermi mi boncuk mu sıkıyor bu silah ya? Keşke taramalıya geçseydim. Hep keşkelerle yaşıyorum bu hayatı artık. Çok yoruldum. Çok kötüyüm. Burayı da lootlamışlar. <laughs> Geri gidip şu lootları geri mi alsam acaba? Benden o kadar şey çıkmış mıdır? Yani şimdi challenge'a bu da dahil zaten. Bilerek bütün canlarımı neyin bıraktım. Tek şeyim kaldı artık. Gel gel. Gel bir sen eksiksin gel. Asist yazdı. Allah kahretsin, birisi bir yerden bir şey sıktı ama şurada loot var. Gideceğim artık. Battı balık yan gider. Şurada kapışıyorlar. Kapışın oğlum. Biri iniyor. Habire benim yanıma iniyorsunuz. Her öleni buraya mı atıyorsun oyun ya? Kazanmamızı istemiyor ya. Şunu da alalım. Yerine şunu. Şöyle hemen hızlı bir. Sık lan. Erkeksen bir daha sık. Allah kahretsin, çok kötü sıkıyorum. Ya nasıl kaçıyor şerefsiz evladı ya. Bayağı da kaçtı. Tam iyi sıkmaya başlamıştım. Şurada mı lan? Burada bir karartı gördüm ha. Aha.
Ay bana sıkmayın. Ben gariban bir adamım.
Gariban adamım ben.
Gene böyle bir arada kalma durumları. Gene bir asist. Şuradaki lavuk öldü herhalde. Bak şuradan şu yerden sıkıyorlar ama herkesin bana düşman olduğunun kanıtı bu video. Bir kez daha challenge yapıyorum ya, biliyorlar challenge yaptığımı. Diyorlar ki kazanamazsın. Lavuk buradan gitmiş. Şurada birileri kapışıyor. Hangi tarafa coverlansam acaba onu bilmiyorum. <laughs> Burada acayip bir kapışma var. Kör dövüşü. Horoz dövüşü gibi dövüşüyorlar. <laughs> Aa, öldürdüm. Rushlayacağım oraya. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şunu ver. Ulan bunlar da garibanmış, hiçbir şeyleri yokmuş. Neyse. Güzel aldık, güzel aldık. Ver pompalı ile istediğim gibi oynayabildim. Böyle hemen bir can. Can afacan şaklaban. Oh, daha deminki. Daha deminki bu. Uf, can lazım ya. Bunu. Hadi bir can ver. Tamam, en azından kalkanı doldurduk geri. Gene aynı adam mı lan bu? Ulan daha kaç kere öldüreceğim seni. Bütün canlarını ben aldım ya. Çok efsane kapışma. Çok efsane kapışma. Gitmemiz lazım yavaştan. Canım 2. Alan vurursa ölürüm. Alana vurdurmamamız lazım. Kapışmak istemiyorum. Git, kapışmak istemiyorum, git. Tamam, o tarafa gitti, güzel. Can bulmam lazım benim bir yerden. Şunda var mıdır acaba? Aa, çok kötü sıktım ya. Çok kötü sıktım ya. Çok kötü sıktım ya. Bir el daha gireceğim. Challenge'ı tamamlayamadım bir kez daha. Bu sefer elim ısındı. Daha deminki zaten denemeliydi. Önemli olan ne önemli olan bilmiyorum ama kazanacağız bu el. Elim ısındı. Şimdi ilk oynayışımdı. ilk elimdi. Böyle oldu. Eskiden Minecraft videoları vardı. Rubik Game, Ahmet Aga falan. Eskiler bilir. Video çekmeden önce 2-3 defa şey yaparlardı. Böyle şey oynarlardı. Battle Royale oynarlardı. Battle Royale değil, onun ismi farklıydı tabii de. Hatırlayanlar yazsın yoruma. Eskiden o Minecraft'taki o Battle Royale'in şeyi neydi? Bu sefer kalabalık bir yere atlıyorum ama inşallah pişman olmam. Adam roket attı bana. Adam 3 tane roket atarak beni öldürdü. Adam 3 tane roket atarak beni öldürdü. Elimde doğru düzgün bir taramalı silah olsaydı alırdım. Aynen kanka. Sorun silahtaydı. Bu silahı tutturdum mu iyi ama tutturamayınca çok kötü. Gene aldık bakalım. Tamam. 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 Çözeceğiz. Orada güzel bir şeyler olabilir. Çözülecek her şey. Yeniden oynuyoruz. Öldüm mü yeniden doğuyoruz. Onun için öldük diye üzülme. Bitti diye üzülme, yaşandı diye sevin. Böyle demişler. Bu yoldan devam.
Aynen öyle. İşte bu. Bak. Bak sevin dedim. Anında sevinilecek bir şey. Al sana sarılı sarılı loot. Bu eli kazanacağız. Artık bir şey kalmadı. Kaçarı kalmadı. Mecbur. Ne oluyor ya? Tamam. Böyle bir şey varmış. Lazerli silah almayı isterim ama bilemiyorum İrfancığım ya. Bu kalsın. Lazerli silah yakın mesafede çok sıkıntı çıkartıyor. Lazerli dediğim de şey, dürbünlü. Takım lan bunlar. Değillermiş. İkisi bir oldu, beni öldürdüler. Ulan nasıl birbirinizi buldunuz da geldiniz beni öldürdünüz ya. Nasıl gerçek olabilir böyle bir şey ya? Resmen anlaşmış gibi ilk beni aradan çıkarttılar. Sonra birbirleriyle kapıştılar ya. Uf tamam. Ayak sesi. Hepiniz beni bulun. Hepiniz beni bulun. Yerler sapsarıydı. Öldüm mü? Ne ara öldüm? Ne ara bitti ya? Ben bu challenge'ı başaramadım.